Ee, böyle bir yüzük buldum. Hemen gidip isteyeceğiz. Ela abla, bu benim olsun mu?
Hmm. Olsun.
Bak böyle.
Tamam olsun.
Sağ ol. Böyle bir e, kolye ucu buldum. Hemen gidip isteyeceğiz. Ela abla, peki bu benim olsun mu?
Hmm. Olsun.
Sağ ol. Canım benim ha. Böyle bir yüzük buldum. Ee, çıkabiliyormuş şuradaki çiçek. Ela abla, bu benim olsun mu?
Ah sen.
Ha bu bu.
Olsun.
Sağ ol. Canım ablam benim ya. Böyle bir doğal taşlı yüzük buldum. Ee, hemen gidip isteyeceğim. Peki bu benim olsun mu?
Olsun.
Sağ ol. Canım ablam. Bu kadar yüzüğümüz oldu. <laughs> Böyle bir yüzük buldum. Ee, çok güzel sonbahar vibe veriyor. Hemen istemeye gidiyoruz. Bu sonbahar vibe veriyor.
Olsun.
Seni yerim ha. Böyle e, dalgalı bir yüzük buldum. Gerçekten aşırı beğendim. Hemen gidip isteyeceğiz. Ela abla. Bu benim olma şansı var mı?
Olsun Ahsen.
Sağ ol. Böyle bir yüzük buldum. Bunu da aşırı beğendim arkadaşlar gerçekten. Bir sonrakinde yani birazcık kızdı. Son birkaç tane daha yapıp bitireceğiz. Bu. Gerçekten son bir tane kaldı.
Hayır, olmasın.
F. Bunda sonmuş ama gerçekten o kadar çok güzel ki. Sonrakinde de şunu e, almayı düşünüyordum. Kalpli. Bakın. Gerçekten çok ama çok güzel ya. Ya niye bu kadar erken ya? Çok güzel ya, yiyeceğim. Ama e, arkadaşlar bu kadarmış. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar bir tane daha yüzük buldum. Gerçekten aşırı güzel. Şu anda bulanık gözüküyor ama çok ama çok güzel. Ee, yani bu kadarmış. Bu kadar toplayabildik biz de. <laughs> Gerçekten yani bu kadar olmasını beklemezdim ya. Üf. Neyse. Bu kadarmış. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi e, çok ama çok çok öpüyorum. Bay bay. Çok seviyorum ben sizi. Bye. Arkadaşlar bir sonraki part, part ikide de e, neler toplayabildiğimizi göstereceğim. Part ikide görüşürüz.